Evet, selamun aleyküm dostlar. Bendeniz Los Angara's Oto Kurtarma. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Arkadaşlar üstümde bir araba var. Onu indirip e, R K Garaj'a doğru geçeceğim. Bugün Doğukan Manço'nun R K Garaj'da yapılan aracını e, Tanju Akdoğan'ın tırına yükleyeceğiz ve İstanbul'a doğru yola çıkacak inşallah arkadaşlar. Bizler de inşallah bu ana şahit olmuş olacağız arkadaşlar. E, Tanju Akdoğan'ı göreceğiz. Doğukan Manço'yu göreceğiz. E, R K Garaj'ı zaten biliyorsunuz. Instagram adresine şöyle ekliyorum arkadaşlar. R K Garaj'ı da takip etmeyi unutmayın. E, çok güzel işler çıkarıyorlar arkadaşlar. Gerçekten. E, tavan olsun, iç döşeme olsun, e, kapı içleri olsun, tavan halısı olsun, direksiyon kılıfı olsun. Yani işinin piri bir adamlar abi. Zaten kendi bindikleri arabalarda görüyorsunuz. Benim Instagram adresimi, TikTok hesabımı takip edenler de e, hikayelerimden bilirler arkadaşlar. Şimdi e, oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Bugün bir de e, çift kamera yaptım tekrar arkadaşlar. E, onu da aynanın üstüne bağladım. E, inşallah güzel bir görüntü vermiştir sizlere. Yol biraz bozuktu ama hafiften bir salladı ama şimdi yol güzeldi. Şimdi Elmadağ'dan bir araba aldım arkadaşlar. Onu Şaşmaz'a indireceğim. Ondan sonra R K Garaj'a doğru yola çıkacağız Allah'ın izniyle inşallah. An itibariyle Balgat'ta bulunan R K Garaj'a gelmiş bulunmaktayız. Tanju Akdoğan gelmiş. Ee, Doğukan Manço gelmiş. Bizim Mehmet Taş, Recep abiler hepsi orada. Şimdi Toyota'yı alacağız üstümüze. Doğukan Manço'nun aracını çekicinin üstünden Tan Tanju Akdoğan'ın e, şeyine, tırına yükleyeceğiz arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Hayırlı işler. <laughs> Biraz da biz çekelim değil mi? Selamun aleyküm. Şuradan başlayayım abi. Arkadaşları sabah gördüm gerçi de.
<laughs> Sen bir gittin bir daha gelmedin abi.
Ben, ben gibi bekledi. Ya sonra aradı beni de. Nasıl Mehmet abi?
İyi abi çok şükür.
Abi sabah gelmişsin, uyuyorduk biz.
Olsun abi. Yo ben zaten tahmin ettim ya.
Aradığım arkadaş da buydu abi, açmayan telefonu.
He. Ben sabah dokuzda bir Recep'i aradım. Ve aa, böyle dedim abi uyuyor tamam. Ne yapıyorlar abi? Çekim yapıyorlar değil mi? Evet dostlar, Tanju Akdoğan'ın tırı da burada. Evet, şimdi tırın içine yükleyeceğiz dostlar. Kara mamba da, bulaçık mamba da, harbiden bulaçık mamba yani. Başkanım sen buradasın değil mi hep?
Buradayım abi.
Senden bir ricam olsa, şimdi ben hani arabayı yüklerken hani uğraşacağım ya.
Ha abi. Hı hı.
Ben video çekemeyeceğim de sana zahmet ee, ben sana şöyle ayarlasam videoyu mesela. Şöyle bir yüklerken şöyle bir hikaye gibi bir şey çeksen olur mu?
Tamam abi. Tamam olur.
Olur değil mi?
Kaç saniye çekeceğim abi?
Ya yirmi otuz saniye çekip ben onu keserim biçerim yani, önemli değil.
Tamam. Tamam. Tamam abi.
Dur şimdi değil de reis. Biraz sonra.
Bunu her türlü yükleriz.
Sen bunu al baba buradan.
Tamam, bunu alırız kafadan direktmen yükleriz bunu. Çekeriz zaten halatla.
He, ben geri geri şöyle olmaz. Geri geri şöyle olmazsa yanaşırım.
Böyle değil ya. Arabanın yanına götürmeyeceğiz mi?
Fotoğraf için mi diyorsun?
Veya başka mekan istiyorsanız ben çekiciyle de götürürüm oraya da, hani ışıklı bir yer isterseniz.
Orada tekrar indirmen lazım.
Nerede abi?
Yükleyip burada indirmen lazım.
Olur abi, sıkıntı yok.
Tamam, nerede çekeceğiz? Tırla beraber
Abi geceyi bekliyoruz da.
Pazar ortamı gibi bir yer var mı abi? Bildiğin ışıklı bir yer, şöyle pazar ortamı gibi.
Burada hiçbir yer yok ki. Dikmene çıkmamız lazım abi.
Hadi tamam.
Buyurun abi.
Araba için bir şey soracaktım da abi.
Buyur abi.
Benim var, belli var.
Evet.
Şu karşıda abi.
Neyi var abi?
Pastacı diyoruz şöyle.
Pastacılar bizde yok maalesef abi.
Yapıyor diye.
Artık yapmıyoruz maalesef. Aynen. Döşeme eşyası. Evet.
Tamam. Recep abi sen arabayı istersen al.
Alacağım abi.
Ha, yanaş diyorlar.
Programı ayarlayın. Ben hemen çıkartayım arabayı.
Doğukan abi merhabalar. Nasılsın Doğukan abi?
İyi abi, sen nasılsın?
Eyvallah abi, sağ olasın. Bir gelmiştim abi, gördüm öyle, eyvallah abi, iyiyim abi. Sen nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim ben de, ne yapalım? Yaramazlık yok.
Bize nasip oldu inşallah abi. <laughs> Bizim arabanın üstüne gidecek inşallah.
Tanju sağ olsun kırmadı, o da geldi.
Aynen aynen.
Beraber götüreceğiz şimdi.
Her zaman abi, ne demek ya, sağ olasın.
Abi buna da Rolls Royce tavan yaptım.
Senin de maşallah var
Eyvallah abi.
Ha?
Buna da Rolls Royce tavan yaptım ya. Yüzde yüz el işçiliği. Sen asıl gel, ışık kutusuna bak abi. İcraat orada değil, burada. Tamamen kendim yaptım abi.
Canımın içi. bin dört yüz dolar.
Abi ben de seni çekeyim ya. Seni hiç çeken yok. <laughs>
Nerede?
Beş koymuşum abi. Altı oldu.
Kafa mı?
Ne ya, bez mi?
Bez var mı?
Şurada bir şey var abi, şu mu?
Aynen.
Al abi.
Abi bu kapı kilitlenmiyormuş ya, emniyetini nereye tutturayım bunu?
En iyisi abi, açılmasın. Olmazsa abi şeyle de bağlayabiliriz ya, iple falan.
Yok abi, karşıya geçemez.
Direksiyon arabayla çok güzel bir kombin içinde oldu. Beyaz kırmızı.
Evet.
Doğukan abi hazır yakalamışken şöyle bir fotoğraf alayım mı?
Çek baba. Abi dur arkadan geçsin.
Eyvallah.
Bu da bizim abi üç iki. Egzantrik var. Harici beyin var. Air var. Üç parça jant var. Cadde arabası abi. Çatara patara geziyoruz arabayla. Bazen bağlatıyor.
Ha bu senin bir şeyde birkaç tane bir B M W'si bizim oradaki mi?
Ee, aynen abi. Bu, bu bir tanesi.
Doğukan abi çalışıyor mu abi yoksa halatla mı çekeceğim? Çalışıyor mu halat? Ha halat takmıyoruz değil mi? Tek göz. Ha tek göz değil. Tamam abi. Bir saniye duralım. Bir duralım diyor abi. O zaman biraz geri gelsin istersen.
Abi bayağı
Biraz kaptıralım mı abi geri geri? Arka tekeri basınca dursun abi. Tamam hop.
Tamam.
Kasayı toplayayım abi. Toplayayım.
İyi çekelim. dört silindir, iki sıfır, yirmi bar.
Tamam. Benim gideceğim kadar yer kalsın abi, yeter bana.
Tanju abi. Abi sen numaramı kaydet istersen, hani bir ihtiyaç olur bir şey olur her zaman abi hani yardımcı olurum ben sana. Ben o zaman çıkıyorum, yavaş yavaş geçeyim mi? A abi ben hareket edeceğim herhalde de çekecek misiniz giderken şöyle?
Tır gelince olur çekelim.
Evet, şu an tıra doğru yanaşıyoruz arkadaşlar. Tamam abi, kasa uzayacak. Abi uzatıyorum kasayı. Tamam. İyi mi abi?
Gel. Kanka sağ. Sağ yap kanka. Sağ yap. Öyle değil. Sağ, sağ, sağ.
Bu araba Türkiye, bu araba İstanbul'a sadece böyle gidiyor. Şuradan çıkabilirim.
Çık çık abi, bas bas.
Anne gelir mi? Gel.
Reis çok teşekkür ederim ya. Eyvallah.
Oradan geri geri çıkacaksınız değil mi?
Çekicinin geri ışıklarını yakabilir
Yakayım abi.
Abi kapatalım, gölge yapıyor ya.
Kapatayım mı?
Kapat abi.
Doğukan abim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın ya valla sayende Ankara'nın en kral çekicisi bu diyorlar. Ha?
Allah razı olsun abi. Her zaman elimizden ne geliyorsa abi en iyisini yapmaya çalışıyoruz abi ama makinen de maşallah var.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Aleykümselam Doğukan abi, merhaba.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Biz de gördük, hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Ben as askeriz, görevden dönüyoruz zaten.
Görevden dönüyordum. Aynen. Tanju abiye denk geldik, size sonradan fark ettim.
Evet. Öyle öyle.
Dedim bir fotoğraf çekilelim şey olursa.
Tabii problem yok.
Aynen, size de olursa. Güzel olur.
Olur, seve seve.
Olur. Üçümüz de olur. Tek de olur. Nerede ki olur?
Abi gel sen de çık istersen.
E, tamam ya, halletsin ya.
Bas abi şuraya bir.
Halletsinler onlar işte.
Ama maşallah abi on numara ya.
Sağ ol.
Siyah beyaz uyumu bu kadar mı güzel durur ya? Allah. Allah kaza bela vermesin abi.
Cümlemize taş değdirmeden yollarımızı tamamlamayı nasip etsin.
Amin amin abi. Amin amin.
Tabii.
Siz de geçin ben çekeyim isterseniz.
Olur, mutlu olurum.
Siz ayarlayın. Tamam.
Teşekkürler.
Bir tane daha çekeyim isterseniz.
Hep çekiyorsun ama fark
Ha, ayrı mı çekeyim? Buyurun. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Öyle mi? Aa, çok mutlu oldum. Sağ olun.
İyi günler.
İyi akşamlar.
Ya arkadan köşe şöyle bir
Abi bu aradan yakayım ışığı. Tam ikiniz ortadayken.
Nereden abi?
Bak ışıklar şurada abi.
Yaksana bir arka ortadayken abi.
Dur abi.
Tamam. Tamam. Öbürü daha fazla. Bir böyle al, bir öyle al, garanti ol.
Tam ortada durursan abi gelmez ışık. Yani gölge yapmaz. Ne kadar emek verdiğinizi ben göstereyim şöyle de. <laughs> Tanju abi alayım mı ileri yoksa?
Abi ışık burada ya.
Tamam.
Şu an dursun, biz de bir boşalınca görsel alalım ondan.
Tamam. Tamam. Evet Recep Başkanım.
Kanka görüşürüz. Hadi.
Evet Recep Başkanım. Senin bir duygularını alalım. <laughs>
Hadi görüşürüz abi.
Abi çalıştık, emek verdik. üç aydır arabayla uğraşıyoruz gece gündüz. Her şey, evet, her şey tertemiz, dört dörtlük, bebek gibi oldu.
Evet ben gelip görüyordum.
Bundan sonrası Doğukan Manço abimiz de artık. Tomofili ailesini de takip etsinler abi. Aracın e, bölümlerini teker teker dizi gibi izlesinler.
Toma neydi abi daha söyle.
Tomofili abi.
Instagram adresi değil mi? Tamam.
Instagram'dan takip ediyorsunuz arkadaşlar.
Ben de ekliyorum abi.
YouTube'dan takip ediyorsunuz. Ekstra olarak R K Garaj ailesini, bizi, bizim camiamızı, herkesi takip ediyorsunuz. Bu güzel emeği boş geçmesinler artık. Yani bir zahmet beğensinler abi oradan.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Yani, yani koskoca Los Angeles ailesini izliyorlarsa bizi de izlesinler artık.
Detaylar zaten orada. Eyvallah eyvallah abi. Tanju Başkanım ben de kaçarım şimdi. Hayırlı yolculukların olsun. Allah'a emanet ol.
Yüreğine sağlık.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun. Sen de kendine. Sen.
Eyvallah sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Resmi çekinebilir miyiz ya? Bizi çeker misin abi sana zahmet?
Çekerim abi. Tırın önüne mi çekeyim?
Evet abi. Teşekkür ederim.
Abi size bak sevinmiyor.
Benim ayaklarına bakma Alper. Gel Kerem resmini çekeceğim.
Dostlar, Doğukan abinin aracını yükledik Tanju Akdoğan'ın tırına. Bizim de emeğimiz değdi çok şükür. Hani nasip oldu bize de. Buradan abimize hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Yolu açık olsun inşallah. Tekerlerine taş değmesin. Allah kaza bela vermesin abim. Güle güle kullan abi tekrardan.
Teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Ne demek abi, her zaman. Her zaman abi.
Beni de çektin ya sonunda.
<laughs> Abi. Ya ben mutlu oldum ya. Vallahi ben çok mutlu oldum abi.
Ben de mutlu oldum.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun her şey için.
Allah çekenden de razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah abi. <laughs> Sağ olasın Doğukan abi.
Sen de sağ olasın.
Eyvallah abi. Var mı abi isteyen arzun?
Yok.
Hadi Allah'a emanet ol abi.